8 Eylül Pazartesi 2025 Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerjik ve hareketli bir gün. Ahenginizin yüksek olduğu bu günde kariyerinizle ilgili yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Cesaretiniz sayesinde zorlu bir projeyi başarıyla tamamlayabilir. Ekip arkadaşlarınızı da teşvik edebilirsiniz. Sosyal ilişkilerinizde ise biraz daha dikkatli olmalısınız. Kimi tartışmalar gereksiz yere büyüyebilir, bu yüzden düşüncelerinizi ifade ederken seçici olmanızı öneririm. Davetlere katılmak için uygun bir gün. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek, günün stresini atmanıza yardımcı olacaktır. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz Zana. Kısa bir yürüyüş yapmak ya da spor yapmak enerjinizi yeniden canlandırabilir. Unutmayın, gün sonunda kendinize zaman ayırmak ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Bugün Boğa burcunda sakin ve huzurlu bir enerji hakim. Duygusal olarak kendinizi güvende hissetmek, ilişkilerinizi derinlemesine değerlendirmek isteyebilirsiniz. Bugün başkalarıyla olan bağlarınızı güçlendirmek için fırsatlar karşınıza çıkabilir. Sevgi dolu sohbetler ve yakınlık ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. Kariyer hayatınızda ise yaratıcı düşüncelerinizi ortaya koymak için mükemmel bir gün. Ne olursa olsun kararlılığınız ve azminiz sayesinde hedeflerinize daha da yaklaşabilirsiniz. Ahşap, doğa veya sanat gibi konularla ilgilenmek ruhunuzu besleyebilir. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir zaman. Harcamalarınıza göz atmak ve israfı önlemek için bugünü değerlendirebilirsiniz. Planlı ve tedbirli bir şekilde ilerlemek, geleceğinizi güvence altına alacaktır anı. Unutmayın, küçük tasarruflar büyük farklar yaratabilir. İkizler Burcu için bugün iletişim ve sosyal etkileşimler ön planda. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler, fikirlerinizi geliştirmenize ve yeni bakış açıları kazanmanıza yardımcı olacak. Kendinizi daha enerjik ve sosyal hissedeceksiniz, bu da çevrenizdekilerle olan bağlarınızı güçlendirebilir. Aynı zamanda zihinsel olarak oldukça aktif bir gün geçiriyorsunuz o anda. Yeni bilgiler öğrenmek ve düşünce alışverişinde bulunmak için harika bir zaman. Özellikle yazılı veya sanatsal projeler üzerinde çalışıyorsanız, yaratıcılığınızın doruklarına ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte bazı konularda dikkatli olmalısınız. Yanlış anlamalar ya da iletişim kopuklukları yaşanabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmeyi unutmayın. Genel olarak eğlenceli ve keyifli bir gün sizi bekliyor. Sosyal ortamlarda yer almak ve insanlarla bir araya gelmek ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Bugün Yengeç burçları için duygusal bir dönemdesiniz. İçsel dünyanıza dönmek ve kendi hislerinizi anlamak için harika bir fırsat bulabilirsiniz bu an. Sevdiklerinizle aranızdaki bağları güçlendirmek içsel huzurunuzu artırabilir. Ailevi konular ön planda olabilir. Aile üyelerinizle geçirdiğiniz zaman size mutluluk verecek. Aynı zamanda geçmişe dair anılar canlanabilir. Bunlar üzerinde düşünmek, eski duygularla yüzleşmek açısından önemli olacaktır.
İş hayatında ise daha sabırlı olmanız gerekebilir. Başkalarının beklentilerini üzerinizde hissetmek yerine kendi hedeflerinize odaklanmalısınız sonra. Bu süreçte içgüdülerinize güvenmek doğru kararları almanıza yardımcı olabilir. Bugün Aslan Burcu için dikkat çekici bir enerji söz konusu. Kendinizi güçlü ve karizmatik hissedeceğiniz bir gündesiniz Noah. Sosyal ortamlarda daha fazla görünme isteğiniz artabilir. Bu durumda çevrenizdeki insanları etkilemek ve liderlik vasıflarınızı sergilemek için harika fırsatlar yakalayabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlarla olan iletişiminiz oldukça akıcı olacak. Fikirlerinizi açıkça ifade etme yeteneğiniz, önemli projelerde işbirliği yapmak için size avantaj sağlayabilir. Girişken yapınız sayesinde yeni insanlarla tanışabilir ve ilgi alanlarınızı paylaşabilirsiniz. Maddi konularda ise biraz dikkatli olmalısınız. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak, ileride sürpriz harcamalarla karşılaşmanızı engelleyebilir. Bugün bütçenize bağlı kalmanız faydalı olacaktır. Son olarak kişisel gelişiminize odaklanmak isteyebilirsiniz. Yeni hobi veya kurslara yönelmek hem zihninizin açılmasına yardımcı olacak hem de yeni insanlarla bağlantılar kurmanıza fırsat verecektir. Bugün Başak Burçlarının detaylara odaklanma yetenekleri ön plana çıkacak. İş veya günlük işlerinizde karşınıza çıkabilecek küçük aksaklıklar çözüm odaklı yaklaşımınız sayesinde kolayca halledilebilir. Şimdi bu küçük sorunlara takılmak yerine daha büyük hedeflerinize yönelmek için enerji harcamalısınız. İlişkilerinizde ise sevdiklerinizle açık ve dürüst bir iletişim kurmaktan çekinmeyin. Duygularınızı ifade etmek aranızdaki bağı güçlendirecek ise ihtiyaç duyduğunuz destek için yakın bir arkadaşınıza başvurmayı düşünebilirsiniz. Sağlık konusunda ise ruhsal rahatlama sağlayacak aktiviteler stres düzeyinizi düşürmenize yardımcı olabilir. Meditasyon veya kısa yürüyüşler ruh halinizi dengeleyecektir. Bugün kendinize zaman ayırmak önemli, bunu ihmal etmeyin. Bugün terazi burçları için denge ve uyum arayışınız ön planda olacak konte. İlişkilerinizde karşı tarafla empati kurma arzunuz sizin için önemli bir adım atmanıza yardımcı olabilir. Bu sayede yanlış anlamaların ve çatışmaların önüne geçebilirsiniz. Sosyal hayatınızda keyifli sürprizlerle karşılaşabileceğiniz bir gün olacak bende. Arkadaşlarınızla planlar yapmak, yeni insanlarla tanışmak için harika bir zaman dilimi. Ancak bireysel alanınıza da özen göstermekte fayda var. Biraz yalnız kalmak zihninizi dinlendirmeniz için gerekli olabilir. Ayrıca estetik ve sanata olan ilginiz sizi yeni projeler ve hobiler keşfetmeye yönlendirebilir. İçsel huzurunuzu sağlamak adına yaratıcılığınızı konuşturabileceğiniz alanlarda bulunmak size iyi gelecektir. Unutmayın, denge her şeyin anahtarı. Bugün akrepler için derin duyguların ve sezgilerin ön plana çıkacağı bir gün olabilir. İçsel dünyanızda yaşadığınız dalgalanmalar sizi bazı kararlar almaya yönlendirebilir. Duygusal olarak kendinizi daha açık ve ifade edilebilir hissedebilirsiniz. Bu, ilişkilerinize olumlu bir etki yapabilir.
İş hayatında dikkatli ve stratejik adımlar atmanız gereken bir dönemdesiniz. Hedeflerinize ulaşmak için sabırlı olun ve aceleci davranmaktan kaçınmalısınız. Ekibinizle işbirliği yaparak ortak çözümler bulmanız başarı şansınızı artıracaktır. Aşk hayatında da derin bağlar kurmak için uygun bir zaman dilimindesiniz. Partnerinizle özgün paylaşımlar yaparak ilişkinizi güçlendirebilir, samimi duygularınızı dile getirebilirsiniz. Eğer bekar akreplerden biriyseniz, ilginç tanışmalara açık olun. İçgüdüleriniz sizi doğru yöne yönlendirecektir. Genel olarak bugün içsel dönüşüm ve yeni başlangıçlar için önemli fırsatlar sunuyor. Kendinize güvenin ve sezgilerinizi takip edin. Bunun sonucunda hayatınıza anlam katacak deneyimler yaşayabilirsiniz. Bugün yay burçları için keşif ve macera dolu bir gün gibi görünüyor. Mükemmel bir ruh hali içindesiniz ve yeni şeyler denemek için heveslisiniz. Bu enerjiyi sosyal yaşamınıza da yansıtarak arkadaşlarınızla keyifli anlar paylaşabilirsiniz. Seyahat planları yapmanız için uygun bir zaman. Aşk hayatınızda ise duygusal olarak daha açık ve samimi olma arzusu taşıyorsunuz. Sevgilinizle yapacağınız derin sohbetler ilişkinizi pekiştirebilir. Eğer bir birlikteliğiniz yoksa yeni bir tanışma için çıktığınız bir etkinlik yararınıza olabilir. Finansal anlamda ise gelir gider dengenizi kontrol altında tutmanızda fayda var. Harcamalarınızı gözden geçirerek olası sürprizleri önleyebilirsiniz. Özetle, bugünü keyifle değerlendirin ve yeni fırsatların kapısını aralayın. Bugün oğlaklar için başarılı bir gün olabilir. İş hayatınızda yeni fırsatlar kapınızı çalabilir ve bu fırsatları değerlendirmek için hazır olmalısınız. Kararlarınızı alırken sezgilerinize güvenmekte fayda var da var. Özel hayatınızda ise partnerinizle aranızdaki iletişim daha da güçlenebilir. Kendi duygularınızı açıkça ifade etmek, ilişkinizi bir üst seviyeye taşıyabilir. Bekar oğlaklar, sosyal ortamlarda karşılaşacakları yeni insanlar sayesinde heyecan verici gelişmeler yaşayabilir. Sağlık yönünden ise kendinize daha fazla zaman ayırmak ve stresten uzak durmak için bir yürüyüş planlamak iyi gelebilir. İçsel huzurunuzu bulmak, gününüzü daha verimli geçirmenizi sağlayacaktır. Unutmayın, denge her zaman önemlidir. Sevgili Kova, bu sabah enerjinin yüksek olduğunu hissedebilirsin. Yıldızlar yaratıcı projelerine odaklanman için seni destekliyor. Başkalarıyla fikir alışverişinde bulunmak seni yeni bir perspektife yönlendirebilir. Öğle saatlerinde arkadaşlarınla gerçekleştireceğin sosyal etkinlikler ruh halini iyileştirecek ve sana ilham verecek. Bağlantı kurmak için harika bir zaman dilimindesin. Akşam saatlerinde ise içsel dünyana dönmek isteyebilirsin. Meditasyon ya da kısa bir yürüyüşle kendini rahatlatmayı düşünebilirsin. Duygusal anlamda tazelenmek gelecek günler için sana enerji verecek günler.
Bugün balık burçları için duygusal bir derinlik hissedeceksiniz. İçsel düşüncelerinize yönelmek ve meditasyon gibi sakinleştirici aktivitelerle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Kendinize ayıracağınız zaman ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. İletişim alanında ise sevdiklerinizle bağlantınızı güçlendirecek fırsatlar ortaya çıkabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Karşınızdakiler bunu takdir edecektir. İş hayatında yaratıcılığınız ön plana çıkabilir. Yeni projelere yönelmek veya mevcut işlerinizi farklı bir bakış açısıyla ele almak için iyi bir gün. Sağlığınıza da dikkat etmenizde fayda var. Hafif egzersizlerle bedeninizi dinlendirmek zihinsel olarak da sizi rahatlatacaktır. Unutmayın, bugün kendinize karşı nazik olmak, ruhsal dengenizi korumanıza yardımcı olacaktır. Galiba.